Merhaba arkadaşlar. Yavuz Emre'nin doğum gününde gelen bu hediyeyi henüz açmamıştık. Yavuz Emre'nin bu hediyesini kartallar kaçırmıştı. Şimdi kartallar bunu geri getirmiş. Ben de Yavuz Emre'ye göstereceğim. Kartallar senin oyuncağını geri getirmiş. Baksana. Kartal sana getirmiş bunu. Ta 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 tam. Şimdi Fatih Selim'le beraber ikisi oynayacaklar.
Ama arkadaşlar Yavuz Emre hasta oldu.
Evet, birazcık hasta, karnı ağrıyor Yavuz Emre'nin. Kıyamam ben ona.
Şimdi açma.
Evet, şimdi açma vakti. Yavuz Emre ile Fatih Selim bu oyuncağı açacaklar.
Ben açayım mı?
Birlikte oynayacaklar. Bakalım şunun üstünü bir inceleyelim. Bu bir tamir seti çocuklar. Bakın bütün tamir aletleri var bunun içinde.
Eskiden ben tamir aletlerini çok severdim.
Yavuz Emre tamir etmeyi çok seviyor. Bakalım hangi arabalarını tamir edecek. Mesela burada bir tane tamir etmesi için arabası var. Bak bunu tamir edebilirsin Yavuz Emre. Al bunu tamir et, olur mu?
Hayır, bu tamir edildi.
Kırılmış ama.
Ama bunu kesmemiz lazım.
Neyi kesmemiz lazım? Aa, evet. Bir saniye, hemen kesiyorum. İşte kestim.
Dur.
Açabilirsiniz. Ta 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 tam. İnanamıyorum, ne kadar güzel bir tamir setiymiş bu böyle. Her şey var içinde.
Ama Yavuz Emre dur bir. Dur bir dur.
Bakalım Fatih Selim bize öğretecek nasıl oynayacağımızı. Yılların Fatih Selim'e oyuncakların nasıl oynanacağını ona sormalıyız. Çünkü o bu konuda uzman. Ondan nasıl oyun oynayacağımızı çok iyi öğrenebiliriz mesela. Yavuz Emre, Fatih Selim bize şimdi tamir setlerinden harika bir atölye yapacak. Tamir atölyesi yapacak az sonra. Başladı, hemen çalışmalara başladı. Şimdi ilk olarak bunu takıyor Fatih Selim arkadaşlar.
İlk olarak bunu takıyoruz.
Buraya takılması gerekiyormuş. Dur yardım edeyim ben oğluma. İkimiz beraber yapalım. Evet. İşte sanırım oldu.
Ben yaptım.
Bu ne Fatih Selim? Bunun içerisinde bir sürü vida var. Bu ne olacak?
Bakacağız ona, bakacağız.
Bakalım o zaman, şimdi baksaydık. Ne işe yarıyor acaba Fatih Selim onlar?
Acaba bunlar tamir için olabilir mi?
Evet, tamir için olabilir.
İşte.
Aa, bakın vidaları. Anladım. Bak göstereceğim. Hemen göstereceğim. Şunları şuralara takıyorsun. Yapsana. Şu kırmızı vidalarla sağlamlaştırıyorsun. Yani istediğin gibi.
Dur dur. İlk bunu yapacağız. İlk bunu yapacağız.
He, tamam sen yap. Biz karışmayalım işine o zaman.
Evet.
Bunun üstüne montaj yapacaksın. Anladım.
Evet ama ters. Bak ben bile biliyorum. Ben bile biliyorum. Yaşasın arkadaşlar. Ben de öğrenmişim. Fatih Selim'den oyuncakların nasıl oynanacağını çoktan öğrenmişim. Şimdi bak şuraya da bir tane parça vardı. Şunu koyacağız bence. Şu. Şu mu yoksa? Bu nereye?
Hayır.
Bu nereye bilemedim. Ay nereye olabilir?
İşte.
Kutunun üstünü ver bakayım, göreceğim.
Aa evet, doğru söylemiş.
Resmini getir bakayım. Resmi nerede?
Doğru söylemiş.
Aa şurası mı? Ama ters, bu tarafa döndüreceksin.
Evet.
Evet. Bak şimdi arkadaşlar gördünüz mü? Bunu da buraya takıyoruz. Burası da bir raf oluyor. Yani atölyemizin rafını da takmış olduk. Peki bu nasıl böyle duracak? Bak düşüyor.
Ben biliyorum sanırım.
Nasıl? Aa Fatih Selim biliyormuş. Şuraya. Aa arkadaşlar Fatih Selim bunun böyle düşmemesi için kapağını takmak için bir aparat buldu. Onu buraya montaj yapıyor şu anda. Kapak düşmeyecek o zaman. İşte bakın şu parçayı da şuraya taktık. Artık kapağımız düşmüyor çocuklar.
Böyle durabiliyor.
Ay nasıl da güzel oldu. Fatih Selim harikasın.
Şimdi
Bakın burada da görünüyor zaten. Mesela şuraya ne koymuş? İki tane şundan koymuş. Sonra bakıyoruz. Şunları da, şu vidaları da şuraya koymuş. Kırmızıları da Fatih Selim şuraya koyar mısın? Bak vidaları göster. Görüyorsunuz arkadaşlar, çözmeye başladık bile.
hop.
O vidaları koyup. Aa, sen bunları yapmışsın. Ne güzel olmuş, bayıldım. Şimdi sırada ne var Fatih Selim?
Buraya bunu takıyoruz.
O benim anahtarım.
Aa, anahtarı buraya taktı, baksana. Tornavidaları nereye koyacağız? Çocuklar, tornavidalar da şuralara bakın.
Durun durun, bunları da koyacağız.
Aa, hepsini koyuyoruz. Şimdi ben de bir tane tornavida koyayım şuraya. Evet ve
O benim tornavidam.
senin tornavidan mı? Sen bununla ne yapacaksın? Bu ne?
Bunlar çekiç.
O çekiç mi?
Bunlar arabalar tamir ediliyor.
Heh. Arabayı mı tamir edeceksin?
Arabalar tamir ediyor. Sonra da böyle sigara yapıyoruz.
Heh.
Sonra da böyle
Tamam.
Bakın.
ayaklarımızı vuruyorsunuz.
Aa koymuşsun sanırım.
Evet, bir sürü arkadaşlar, bir tane de buraya koyabiliriz. Bakın şu da şuraya. Fotoğraftakinin aynısı oldu.
Anne, anne duydun mu?
İnanamıyorum.
Böyle böyle vuruyorsunuz.
Duydum anneciğim.
Sonra da ayaklarınızı vuruyorsunuz.
Heh. Heh. Evet.
Sonra vidaları yerleştiriyorsunuz.
Vidaları yerlere mi vuruyoruz? Çocuklar şimdi sen de şu karşıya oturur musun?
Ve
Bak tamir setinin yanına bir otur. Size şimdi çok güzel bir atölye yaptı abi. Arkadaşlar bakın tamir atölyemiz çok güzel bir şekilde hazırlandı.
vurma vurma.
Şimdi Fatih Selim, bu atölyede neler tamir ediliyor? Sen bize onlardan biraz bahsedebilir misin?
Arabalar tamir ediliyor.
Arabalar mı?
Böyle çekiç böyle vuruluyor.
Heh. Evet.
Sonra da arabalar tamir ediliyor.
Çok güzel. Bak Fatih Selim bekliyor sırasını şimdi.
Tamir oldu ve sonra da hopluyorsunuz.
<laughs> Hopluyorsunuz.
Ben de burada Bozulan araçlar değil, oyuncakları tamir ediyoruz.
Heh. Aa, bozulan oyuncakları tamir ediyormuş. Oturur musun, bir fotoğraf çekeyim size. Çocuklar, tamir atölyemizi beğendiniz mi? Bana bir poz verir misiniz? Hadi bir poz verin bakalım. Çocuklar, tamir setimizi kurduk. Artık oynayabiliriz. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Selamlar gönderiyoruz.
Hoşçakalın.
Yakalım.
Bay bay.
Bye bye.